Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tahmin edin. Drift Max Pro oynayacağız. Şimdi ilk önce size arabamı göstereyim.
Umut beni unuttun.
Şu oyunu <clears throat> daha yeni kurduğum için oyun bana bu arabayı verdi. Yalnız ben bir tane bölüm bitirmiştim de.
Umut beni unuttun.
Arkadaşlar bu videoda Mert olmayacak. Git bakayım buradan.
Beni unuttun dedim.
Arkadaşlar bir görevi yapmamışız orada. <laughs> Hemen oradan 3. sezona geçtiğimizde <laughs> C sınıfı arabaları kullanacağız. 4. sezonda bu arada oyun bize şu anda bir şey diyor. Allah.
Param mı bitti?
Param yok. Altın param yok. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yarış modunda hızı çok yüksek oluyor arabaların. Yani bende 100'e kadar çıkıyordu. Öyle diyeyim sizlere.
Umut ben niye hile alıyorsun?
Arkadaşlar Mert gider misin? Mert rica etsem gider misin? Mert. Mert. Gider misin diyorum. Tamam. Öyle de olur. Şimdi görevimize başlayalım. Görevimiz... Aa, yalnız oyun bakta kaldı. Gelişmeler tuşu orada. Şu Mert bir buradan bir geçsin. Ne yapmamışız? 500 toplam drift skoru. 500 diyor. Allah. Tamam. O görevi de yaptık. Şimdi bu yarışı bitirmemiz gerekiyor. En azından bu pisti siz de gördünüz. O önemli. Birazcık daha dönüş yaptık mı? Yani nasıl desem? Yalnız muhteşem drift yapıyorum. Muhteşem pardon. Muhteşem drift yapıyorum. Hop. Drift'e yaz sese geldi. Arkadaşlar yalnız <laughs> bir hafta sonra yani bu çarşamba
Takipçilerim için saçını kel yapar mısın? Sıkıyorsa yap. Tabii ki de yaparım. Bu da soru mu ya?
Eğer yeni bir telefonum olursa <laughs> Hello Neighbor videosu çekeceğim ama bunu farklı bir kanalda yapmam lazım.
Hazır mıyız? Saçlar gidiyor. Şöyle.
Çünkü bundan bu kanala atamam. Ona göre. Şimdi göstereyim. Ana menü. <laughs> Umut Kılıç 2 diye bir kanal açacağım. Sonra bu kanalı kapatacağım. Tabii nasıl kapatıldığını bilmiyorum. Onun için kapatacağım. <laughs> Şimdi tek ikinci yarışımız. Biraz para kasacağım bu videoda. Turling'den yeni bir güncelleme. Kontrol yarış Pro yanlama çok yüksek. Kontrol yapamıyorum. Çünkü param yetmiyor. Gördüğünüz gibi şurada 0 yazıyor. <laughs> Şimdi fotoğraf çekelim. Çünkü bunu paylaştığımızda 10.000 dolar gelecek. Arkadaşlar yalnız burayı size gösteremem. <laughs> Ya da neyse gösteriyorum. Paylaşalım 1000 lira kadar. Samsung Note S. Samsung Note S size paylaştım. 10.000 dolarımız geldi. Şimdi başla. Şimdi bir araba alacak paramız yok. Onun için <laughs> bekleyeceğiz. Son diğer video yeni bir araba gelir. Toplamda 35 çıktı. Neymiş görevler, ona bakalım. 1500 dolarımız virüs skoru. Yani kesintisiz virüs skoru. 35 virüs. Bakalım 3500 statüsünü açtık. Şimdi 450 1500.
Tamam neyse konuşalım artık ya. Galiba bu arada konumuz Drift Max Pro. Ve yani yeni bir araba gelecek diye biliyorum. Neyse konumuza gidelim. Bu arada yarışı bitirdik. İlk önce size konumuzdan bahsedeceğim. Neydi? Yarın yeni bir araba gelecek. Yarın <laughs> yeni bir araba gelecek dediğim gibi. Sonra da onun üstüne daha iyi bir araba gelecek. Yalnız ben sıralamasına göre yapacağım bunu. Bütün hepsinde 3 yıldız almayı planlıyorum yani. Bu arada ödül yeri açılmış. Hemen yarışalım. Salon da yarışacağız. Bu üçüncü yarışımız. <laughs> Bu video birazcık uzun sürebilir. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü 10 yarış yapmayı planlıyorum. 250 kesintisi diyor. Bu da 36.000 kapısına ulaş. Allah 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 Allah. Allah kaçın. Bak kesintisi demişti değil mi? Şimdi 600 600 oldu. Yine de ben drift açacağım. Arkadaşlar, arabanın max hızına da bakmaya çalışacağım. Ona göre. Hop hop. Driftimizi de atarak bitiriyoruz. Bakalım kaç lira geldi. Muhteşem ödüller kazandık. 3000 lira da üstüne geldi. Toplamda <laughs> ben de ana menüye gidelim, birkaç liramız var. Ona göre yeni bir araba alalım diğer videoda. 29.000 paramız var. Diğer videoda arkadaşlar şunu alacağız. Göstereyim.
Hayır. Ha. İşte bu arabayı alacağız. Gördüğünüz gibi. Arabanın tasarımı bayağı bir güzel. Bunu alacağız yarın. Ya da şimdi mi alsam? Neyse şimdi alacağım. Aldım. Ama bununla yarın yarışacağız. İkinci videosunda. Bir dakika. <laughs> Günün yarışını da yaptık mı? Bitireceğim bu videoyu. 5000 lira da verdim. Tamam. Klasik. Becerebildiğin drift yap İlan aynı zamanda önce hiçbir şey anlamadım. Bu arada oyunun sesi gitti. Zil sesi mi? Şimdi arkadaşlar oyunun sesi gitti. Üzgünüm. Hemen bir şimdi bir dakikalığına şuradan müzik çalar yükleyeceğim.
Sürprizim var sana.
Oradan müzik açacağım.
Ama sürprizim var sana.
Ne?
Gel.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Hadi gel gel gel. Gel Umut.